Benim hikayem ben bir zamanlar Londra'da bir mucittim. Bir tür munzeviydim de denilebilir. Dışarı çıkmaz, kimseyle görüşmezdim. Arkadaşım yoktu, sadece işim ve makinelerim vardı ama bir şeyleri izleme eğilimim de vardı. Özellikle insanları. Bu bana hayatımda insanlar varmış gibi bir yanılsama veriyordu. Ve gördüğüm tüm bu hayatlar ve tanık olduğum anlar beni resmen büyülemişti. Bazı anlar diğerlerinden daha da özeldi. Şimdi bunlardan oldukça utanıyorum desem yeridir.
Devam et çocuğum.
Ama işte o gün atölyemin önünden geçen bir kadını izliyordum. Çok güzeldi ya. Gençti. Hayat doluydu. Ve sonra onu gördüm. Ve hiçbir şey yapamadım. Kim yaptı biliyordum ama bir şey yapamadım işte. O benim müşterimdi, güçlü bir adamdı. Ben bir şey yapabilirdim tabii. Adamı adalete teslim edebilirdim. Ama ben bunu yapmadım. Korkudan mı, ilgisizlikten mi bilmiyorum ama ben <laughs> o adam 5 kadın daha öldürdü. 5 tane daha. Ve ben yine bir şey yapamadım. Ve o yakalanmadı. <laughs> Suçluluk duygusunu mezara kadar taşıdım ve cehenneme düştüm işte. <laughs> Ama bunu hak ettim.
Öyleyse neden şimdi buradasın çocuğum?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlarım tehlikedeydi. Jerry büyük bir tehlikedeydi. Bir şey yapmam gerekiyordu. Bu sefer ben bir şey yapacaktım.
Yani o kurtarıldı.